Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bugün de bir fon videosuyla karşınızdayım. Size söz verdiğim gibi bugün pazartesi ve cuma gününün fiyatları saat 11'den sonra girildiği için sizlerle ekranımı paylaşacağım ve fonlarımdan bakalım ne kadar kazanmışım. Ortalama olarak aslında iş gününe baktığımız zaman bir haftayı tamamlıyor ve sizlerle haftalık olarak düzenli bir şekilde kontrolümüzü yapacağız. Sebebi ise takipçilerimden de benim aldığım fonları alanlar olduğu için hem kendilerinin takip etmiş olması hem de benim takip ediyor olmam ve aynı zamanda beraber inceliyor olmamız çok önemli. Eğer hazırsak ekran görüntülü videom gelsin bakalım. Evet arkadaşlar, bakın şimdi inceliyoruz. Tacirler portföy değişken fon. Bakın burada birim fiyatımız var. Alış maliyetimiz var. Gördüğümüz gibi küçük bir karımız var. 7 lira 8 kuruş. Ak Portföy Alternatif Enerji Yabancı Hisse Senedi Fonu AOY kodlu. 247 lira zararda şu anda hala. Zaten biliyorsunuz bu enerji fonu uzun süredir de eksideydi ve daha da eksiye gidebilir bu arada, bilginiz olsun. Ak Portföy Petrol Yabancı Borsa Yatırım Fonu Fon Sepeti Fonu arkadaşlar. 127 lira eksideyiz şu anda. Biliyorsunuz AS kodlu. Bu arada petrol daha fazla eksideydi ve değerlenmesinden sonra eksim biraz daha geri gelmiş oldu ve artış gösteriyor. İlerleyen günlerde daha da fazla artabilir, bilginiz olsun bu arada. İnveo portföyün karma fonu bakın 82 lira 61 kuruş kârdayım şu anda. Alış fiyatını buradan görüyoruz. 4 lira 12 kuruş, 4 lira 19 kuruş olmuş. Ens portföy Eurobond döviz borçlanma araçları arkadaşlar. Dolar bazlı. Bakıyoruz 68 lira 58 kuruş kar vermiş şu ana kadar. Kare portföyün değişken döviz fonu, biliyorsunuz dün bir video yapmıştım. 10.000 liralık fon sepeti yaptım diye. Hemen şuraya linkini bırakıyorum, izleyebilirsiniz arkadaşlar. 5 fonun içerisinden bir tanesi de kare portföy değişken döviz fonuydu. Biliyorsunuz dövizle yarışıyor. Bakınız 109 lira 16 kuruş kar vermiş şu anda aldığım tarihten beri. Ziraat portföy değişken fon. Düştüğü için zaten şu anda yine dünkü portföyüm içerisinde 5 fondan birisi de ZDZ fonuydu. Bakın neredeyse 500 lira kar görmüştüm. Sattım mı? Hayır. Belki 500 lira karım gitti fakat önemli değil. Benim portföyüm uzun vadeli olduğu için zaten ne olacak? Uzun vadede çok güzel para kazanacağımdan dolayı böyle kısa vadede 500 lira, 1000 lira, 2000 lira karları ben görmüyorum arkadaşlar. Ki zaten 5000'lik almışım. Düştükçe alım yapmaya devam edeceğim. Hatta neden mesela almayayım? Şimdi içerisindeki hisse senetlerine bakacağım bir. Eğer uygunsa zaten sizlerle paylaşırım bu arada. Twitter, X takip etmeyenler varsa hemen takip edin lütfen. Sizlerle takipte kalmış olursunuz benim alacaklarım ve sattıklarımı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ak Portföy Teknoloji Şirketleri hisse senedi TL ICZ kodlu, bakın 225.99 kazanç vermiş şu anda. Zaten bu da yine 600 lira bandını hatta geçmişti, kar vermişti. Biliyorsunuz Türkiye borsası düştüğü için karımızdan vermiş olduk. Hiç problem değil. Uzun vadede olduğu için zaten düşüncem. Çok güzel kazançları göreceğimi bildiğim için satmıyorum arkadaşlar ve üzerine eklemeye devam edeceğim bu arada. Devam ediyoruz. Bakın göz bebeğim Ak Portföy Gümüş Fon Sepeti fonu. Şu anda 92.52 lira karım var ve 2000 liraya yakın bir zarar vermişti biliyor musunuz? O günden beri şöyle yaptım bu arada. Bir 500'lük zarar görmüştüm, almıştım. 1000 lira zarar görmüştüm, almıştım. 1000 küsür lira zarar görmüştüm, tekrar almıştım. 2000 lira görmüştü. Biraz beklemiştim 3 tane alımdan sonra ve şu anda bakın ortalamamı aşağı çektiğim için de zaten şöyle 2.90 civarıydı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Alış maliyetimi düşürdüğüm için bakın kazancı geçmiş oldum. Alıp bu şekilde bıraksaydım ne olacaktı? Hala şu an zarar etmiş olacaktım. İşte aslında aşağı ortalama maliyetinde örneğini size burada göstermiş oldum canlı canlı. Bunu es geçmeyin, çok önemli bir konu. Elinizde para varsa yatırım, fakat belli bir kısmını, hepsini değil. Diğer geri kalan kısmında biz düşeceğini bilmediğimiz için düşüşte maliyetimizi düşürmek için elimizde para tutmamız gerektiğini söylemiş oluyorum bu arada. İş portföy sağlık şirketleri karma fonu 101.46 kuruş kar vermiş. Bu da yine yüksekti ve biraz düşmüş. Hiç problem değil. Ben almaya devam edeceğim zaten arkadaşlar. Ak Portföy Turizm ve Seyahat Sektörü değişken fonu. Bakın 41.47 kuruş zarar vermiş. Hiç problem değil. Tekrar yükselecektir zaten bunlar. Biz ufak ufak düştükçe almaya devam edelim arkadaşlar. Bir tane takipçim demiş ki çok fazla Ak Portföy almışsınız. Hayır, bakın burada iş portföyü var. Zaten en fazla iş portföyü alıyorum ben bu şu anda. Bakın TEP var mesela, TEP var. Bakın burada Deniz portföyü var. Bir de Eurobond var, Deniz portföy. Yani aslında ağırlıklı evet Akbank ve İş Bankası ama Yapı Kredi çok fazla olmadığı için arkadaşların dikkatini çekmiş. Neden siz mesela bir yay fonu almadınız? AFT var çünkü. Daha başarılı diyorlar mesela. Çok sorun yok. Uçuk kaçık fiyat farkı olmadığı için ve getiride çok fark olmadığı için ben AFT'yi tercih ettim. Bir alışkanlık olduğu için uzun zamandır zaten. Yapı Kredi'nin yeni çıkarmış olduğu BIST 100 dışı mesela fon var biliyorum. Çok başarılı olacaktır bu arada. Alabilirim. Ben de İş Bankası'nın vardı. Almamıştım. Fakat almaya devam edeceğim. Birazcık borsa biraz şöyle bir gerilesin bakalım. Bir önümüzü görelim. Zaten biz pozisyonumuzu aldık ve alımlarımızı yapacağız arkadaşlar. Acele etmeye gerek yok. Bakın burada iş portföyün yarı iletken teknolojileri değişken fonu, çip fonu arkadaşlar. Nvidia gibi değerli firmalar var içerisinde. 54.03 TL kazanç vermiş ve yabancı döviz bazlı bir fon olduğu için ileride çok güzel kazanç vereceğini düşünüyorum. TEB portföyün sürdürülebilirlik fon sepeti fonu arkadaşlar. 29 lira 77 kuruş kazanç vermiş ve devam ediyoruz. Ak portföyün dönüştürücü teknolojiler değişken fonu 122 lira 53 kuruş kazanç vermiş ve bugünkü değerimiz 5.120 lira.
Zaten demek ki 5000 liralık almıştım. Geri kalanı benim kazancım oluyor arkadaşlar. QNB Finans Portföy'ün temiz enerji ve su fon sepeti fonu 67 lira 81 kuruş zarar vermiş. Hiç problem değil. Uzun soluklu bir zaten fon bu. Bundan dolayı hani 10 yılda ben güzel kazanç vereceğini düşünüyorum bu arada arkadaşlar. Çoğunu 10 sene boyunca hiç dokunmadan tutmayı düşünüyorum. Tabii ki acil ve aksi bir durumla karşılaşmazsak tabii ki de. Deniz Portföy'ün sürdürülebilirlik hisse senedi fonu. Burada iki tane var bakın. Bir tanesi döviz bazlı, bir tanesi TL olarak zaten görüyoruz burada bakın. Bu TL olan arkadaşlar düşüşte şu anda. Türkiye borsası düşüşte olduğu için 47.21 TL zarar vermiş. Hiç problem değil. Devam ediyoruz. İş portföyün taşımacılık değişken fonu 19 lira 88 kuruş kazancı var. Nereden buldunuz ya bu fonu diyebilirsiniz fakat taşımacılık sektöründe de tabii ki önemli diye düşünüyorum. Sepet yapmakta fayda var. Sepetin zararı olmaz arkadaşlar. Uzun vadede her zaman kazancı olur. TEB portföyü Metaverse ve dijital teknolojiler değişken fonu çok önem verdiğim bir fon. 254 lira 10 kuruş kazanç vermiş. Geleceği olduğunu düşündüğümden dolayı zaten tutuyorum. Daha fazla kazancı vardı. Bir düşüş olduğunu fark ediyorum ve devam ediyorum. Deniz portföyü tarım ve gıda değişken fonu arkadaşlar. 111.99 kuruş zarar vermiş. Hiç problem değil ve devam ediyorum. Ziraat Portföy'ün emtia fon sepeti fonu 6 lira 54 kuruş zarar vermiş. Rota Portföy iklim değişikliği çözümleri değişken fonu 1 lira 88 kuruş zarar vermiş. Emtia da yine uzun soluklu bir fon. Hiç sorun olmuyor düşüşleri zaten. Bakın 8.000'lik bir alım yapmışım ve almaya devam ederim. Rota Portföy iklim değişikliği çözümleri fonu da zaten böyle bir fonda gerçekten iklim değişikliği değişken çözüm fonu arkadaşlar. Neden olmasın ki diyorum ve aldığımız noktada duruyor şu anda. Deniz Portföy'ün elektrikli ve otonom araçlar teknolojileri. Arkadaşlar çok önem veriyorum ve ben de İş Bankası'nda vardı. Bugün yarın bir alım yapmayı düşünüyorum. Belki bugün sipariş vereceğim bilmiyorum fakat 84 lira 26 kuruş kar vermiş. Çok büyük bir kazanç değil bu. Bunu bir 2000 lira eklemeyle 5000'e tamamlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Yatırım önerisi olmayıp size bunu söylemek istedim. Çünkü geleceği olan bir fon olduğundan dolayı ekleme yapacağım. Ak Portföy'ün tarım ve gıda teknolojileri değişken fonu. Bakın neredeyse 124 lira zarar vermiş. Fakat tarım ve gıda teknolojileri Ak Portföy'de içerisinde gıda ve tarım ürünlerinin üretimini yapan makinelerin de yine üretimini yapan değerli firmalar var içerisinde. Bundan dolayı ben tutuyorum elimde ve tabii ki ekleme yapmaktan da çekinmiyorum. Yapacağım tabii ki de. Ve devam ediyoruz. Hedef portföyün birinci değişken fonu hala kazanç vermeye devam ediyor. Başarılı bir fon. 170.58 TL kazanç vermiş. Bakın 5000'lik bir alım yapmışım ve almaya devam edeceğim. Biraz geri çekim olursa alırım diyorum. En favori fonlarımdan bir tanesi %40-50 civarında bir kazancım vardı. Düşüşte tekrar alış yapmıştım.
Ve bakın tekrar düşmüş. Bugün de sipariş vermeyi düşünüyorum. Borsanın durumuna göre biliyorsunuz içerisinde örnek vereceğim. Gesan Elektrik ve işte Europower Enerji vesaire birçok Koç Holding de var. Var da var. Bunları takip edeceğim. Düştüyse eğer alım yapacağım. Bugün aslında bir borsayı şöyle bir bakalım. Bir borsayı kontrolümüzü yapalım. Ne yapacağız? Nereye gidiyor diye bakmak istedim. Eğer durumuna göre düşüş görürsem tekrar bugün yarınki fiyattan sonuçlanacağı için zaten güzel bir alım yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ve bu fonu da 5 sene boyunca satmayacağım diyorum. Size buradan açıklıyorum. Daha önce açıklamıştım zaten. Tekrar söylemiş olayım. Ve ben bunu belki de 2000 ila 4000 arasında bir alış yapacağım ve uzun soluklu da tutmayı planlıyorum arkadaşlar. Önce 2000'lik bir alım yapacağım. Daha fazla gerilerse bir 2000'lik daha alım yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Son fonumuz TGE kodlu İş Portföy MT Yabancı Borsa Yatırım Fonu Fon Sepeti Fonu. Kâra geçmiş. Bakın neredeyse 100 lira. Ve bundan dolayı bu emtia fonlarında bir tanesi eksi vermişti ZCN Ziraat Bankası'nın, ama TGE fonumuzda kazanç vermiş durumda. Kendi fonlarıma hakimim ve nasıl gidiyor bunları seyrediyorum arkadaşlar. Bunlara göre de nerede alım yapacağımı biliyorum ve bunu sizlerle paylaşıyorum. Çok mutluyum sizlerle paylaştığım için. Sizler talepte bulunuyorsunuz. Lütfen haftalık olarak bize o anki duruma göre fon sepeti yapın diye yapacağım arkadaşlar. Takipte kalmanızı öneriyorum. Dün saat 9'da paylaştığım 10.000'lik fon sepeti yaptım. Videom 7.2 bini geçti arkadaşlar. Desteğiniz için teşekkür ediyorum. Daha 24 saat dolmadan müthiş bir izlenme aldık ve bu tarz videolarımın da faydalı olacak videolarımın devamının tabii ki gelmesini istiyorum ve devamı gelecek diyorum. Sizlerin de bir öneriniz varsa tabii ki de yorumlar kısmında yazın. Hangi videoyu yapmalıyım? Ne tür içerikler üretmeliyim? Sizlerin talebi varsa yorumlarınıza çok değer veriyorum ve elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Lütfen yazmaktan çekinmeyin. Her soruya cevap vermeye çalışıyorum. Ve bu tarz videoları da üretmeye devam edeceğim zaten. Evet değerli arkadaşlarım, bildiğiniz gibi 155 bin liralık fon alımından sonra yaklaşık 15 binlik daha alım yapmıştım ve bakın şurayı bırakıyorum. Toplam kazancımı sizler görebiliyorsunuz. Sizlerle şeffaf bir şekilde paylaşmaya özen gösteriyorum. Çünkü bundan çekinmiyorum zaten. Benim aynı zamanda geçmişten kalan yatırımlarım var. Biliyorsunuz FIBA Bankası'yla çalışıyordum ve yeni alımlarımı da İş Bankası'ndan yapmaya devam ediyorum. Çünkü sizlerle sıfırdan şöyle bir fon sayfası açayım da beraber takibini yapalım. Uzun soluklu, artık kaç sene burada olurum bilemem fakat ben sizleri bırakmayacağım. Sizler beni bu şekilde gerçekten desteklediğiniz sürece sizlerden ayrı kalmamayı düşünüyorum ve her gün ve her yeni gün yeni videolarda sizlerle beraber sizlerin karşısında olmayı düşünüyorum. Ve bu yolda bana destek veren, emeği geçen, zamanını ayırıp da izleyen herkese, Yorum yapan ve gerçekten benle beraber bu yolda adım atan herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ve tekrar söylüyorum, yorum yazmaktan çekinmeyin, fikirlerinizi lütfen belirtin. Çok değer veriyorum. Bu videomda faydalı bulduysanız lütfen ve lütfen beğenmeyi ve hala abone olmayanlar varsa arkadaşlar, kanalıma çok fazla kişi geliyor biliyorum. Abone olmaktan çekinmeyin. Ben bir şey talep etmiyorum. Sadece bunları istiyorum sizden. Rica olarak tabii ki de. Benim için destek anlamında çok önemli. Ve daha sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.